Geçmişi milattan önce 258 tarihlerine dayanan İznik Kalesi'nde sırasıyla İstanbul, Yenişehir, Lefke ve Göl Kapıları bulunmaktadır. Ayrıca İznik Kalesi ve surlarının 12 tali kapısı vardır. Burçların eskileri yuvarlak, yenileri ise dört köşedir. Surların önünde bulunan müdafaa hattında 131 burç mevcuttur. Tarihte İznik ve kalesinin Bizans döneminde çok önemli bir şehir ve kale haline geldiği bilinmektedir. Gerileme dönemlerinde İznik İstanbul'dan sonra Bizans'ın ikinci önemli kenti haline gelmiş, bu yüzden de İznik Kalesi'nin onarımı yeniden yapılmış, şehir surları oldukça güçlendirilmiştir. Bu surlar bugün bile İznik şehrini içine almakta, İznik şehrinin antik özelliği büyük ölçüde eski günlerine yakın halini muhafaza etmektedir.